İsimli bir kardeşim şehit olmuş. Yani Elbistan'ın evladı bir kardeşimiz. Şehitlere mekanın cennet olsun denilmez. Ama ben gene de anasına babasına, milletimize, Elbistanlılara sabır diliyorum.
Keşke, ben dinleyin. Keşke bu ülkenin sorunu ekonomik sorundan daha önemli sorun terör sorunu. Keşke saraydan önce terör sorunu çözeceğinizi anlatsaydınız bu ülkede.
Ben terör sorunu çözdüm oğlum, çözdüm, çözdüm, çözdüm. Bak şimdi sizin takım beni nelerle suçluyor bilsen. Oho, çözdüğüm için nelerle suçlanıyor. Ya, ya ben, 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 Habur rezaletini ben yapmadım. Habur rezaletini ben yapmadım. Barzani'yi öpmedim. Ne ve Oslo'da cıvık cıvık konuşmadım. Oslo'da cıvık cıvık konuşmadım. Peşmerge geçerken, peşmerge geçerken iki günde yirmi dokuz Ekim'de, yirmi dokuz Ekim'de davulla zurnayla peşmergeyi bu ülkeden ben geçirmedim. Bir şey yapmayın, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın. Herhangi bir şey yapmayın. Hayır, soru sordu, cevap verdik. Şehit için istenen
Ya tamam.